Evet arkadaşlar, Kuzey Carolina eyaletindeydik. Şu anda Güney Carolina eyaletine geldik. Charleston şehrinin yakınlarındayız. Birazdan durup yemek yiyeceğiz. Yemek tercihini Meksika mutfağından yaptık. Çok lezzetli bir Meksikan restoranının olduğunu öğrendik. Oraya uğrayacağız. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ardından Charleston şehrinin merkezine gideceğiz. Merkezde ne var ne yok bakacağız. Güzel şeyler varsa sizlerle paylaşmaya çalışacağız. O yüzden birazdan görüşürüz. Evet, bu arkamızda gördüğünüz yer Meksikan mutfağı, Meksikan restoranı. Şimdi gireceğiz içeri. Menüyü söyleyeceğiz ve bakacağız nasılmış. İçerisi klasik Meksikan restoranı. Evet, siparişimizi verdik. Bilmeyenler için söylüyorum. Bunun adı taco. Normal etlisi var, tavuklusu var ve kıymalısı var. Bu şekilde gördüğünüz masa toplam 20 dolar. Bize afiyet olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an Güney Carolina Charleston şehrindeyiz. Yazlık bir şehir, gayet güzel. İnsanlar şu anda dışarıda gezintiye çıkmışlar. Kalabalık. Yani hava harika. Bakacağız şimdi etrafta neler var neler yok. Az önce bir haber aldık. Merkezin biraz üstünde beyazlarla siyahlar karşı karşıya gelmişler. Kavga ediyorlar. O yüzden belki tam merkeze çıkamayabiliriz ama şöyle etrafa ufaktan bir bakacağız. Sizlerle de paylaşmaya çalışacağım. Evet, harika bir sahne yakaladık. Arkada arkadaş kız arkadaşına evlenme teklifi ediyor ve kız da kabul etti sanırım. Tebrik ediyoruz kendisini. Şu anda evlerin yanından geçiyoruz. Ben açıkçası burayı Bebek sahile benzettim. Bebek sahildeki o eski evlere çok benziyor buradaki evler. Muhtemelen siz de şimdi videoda görüyorsanız benzetmişsinizdir. Evler eski, tarihi İstanbul evlerine benziyor. Gerçekten şu an kendimi İstanbul'da gibi hissettim. Tam karşıda da su var. Hakikaten atmosferi İstanbul'da gibi hissettirdi beni.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tamamen Bebek sahile benziyor. Sadece şu korumalıklar biraz fark yaratıyor. Onun dışında gerçekten kendimi şu anda İstanbul'da gibi hissediyorum. Evet, şu anda sahil yürüyüşümüzü yapıyoruz. Arkamızda harika evler mevcut. Ve Charleston'da çok fazla sayıda zengin insan yaşıyor. Genellikle yazları burası hareketli oluyormuş. Kışları aynı bizim bildiğimiz yazlık bölgeler gibi düşünebiliriz. Evleri arkamda görebiliyorsanız şekillerinden dediğim gibi eski İstanbul evlerine benzediğini siz de göreceksiniz. Yani hoş, güzel bir tatil yeri diyebilirim size. Güzel bir yazlık bölge.
All the old wood buildings got burnt down. The only thing that survived is the stone building.
Burada da hemen kilisenin yanında bulunan mezarlar, tarihi eski mezarlar.
Really? Yeah, I don't think they coming in a
Burada da farklı bir yapısıyla kilise.
Gerçekten siz de gördünüz, yapısal olarak harika. Yani yerleşim olarak mükemmel, evler harika, yapılar harika ve çok eski yapılar. Mükemmel bir şehir düzeni var. Birçok turist buraya gelip burayı geziyor, bu eski yapılara bakıyor ve burada vakitlerini değerlendiriyorlar. Şu az önce duyduğumuz böcek sesi de büyük bir sineğin sesi. Az önce ben gördüm yolda ölüsünü. İnanılmaz derecede büyük ve tek başına o sesi çıkarıyor. O da ilginç bir canlı. Bu gördüğünüz yerde arkadaşlar buranın pazarı. İnsanlar burada tezgahlarını kurup satış yapıyorlar. Sanırım koronadan dolayı şu anda bu durdurulmuş durumda. Fakat aynı bizim Türkiye'deki kapalı çarşılar gibi insanlar buraya malzemeleri getirip halka satış yapıyorlar. Amerika'nın hemen hemen her yerinde bu tarz eski yapıları görmek mümkün. Zamanında hep bu şekilde dizayn edilmiş yapılar. Yine bir yerde akşamı ettik. Şimdi birazdan buradan çıkacağız. Başka bir eyalete doğru yolumuza devam edeceğiz. Aslında tatilimiz uzun olsa, yani şöyle 4-5 ay kadar her eyalette kalıp her yeri size göstermek isterdim. Kendim de görmek isterdim. Fakat zamanımız kısıtlı olduğu için gidebildiğimiz eyaletlerde en fazla ufak bölgeyi görebiliyoruz. Küçük bir alanı görebiliyoruz. Önemli olan yeri görüyoruz. Ondan sonra yolumuza devam etmek zorundayız. Vaktimizi sonuna kadar bu şekilde değerlendiriyoruz. Aksi halde bu süre bize yetmeyecek. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bana destek vermiş olursunuz. Bir sonraki eyalette görüşmek üzere. Hoşça kalın.